Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. Olağan Kurultayı'na ilişkin yürütülen soruşturmada iddianame tamamlandı. Aralarında Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu 12 şüpheli hakkında 3 yıla kadar hapis ve siyasi yasak talep edildi. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu iddianamede mağdur sıfatıyla yer aldı.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. Olağan Kurultayı'nda usulsüzlük yapıldığı iddiasıyla başlatılan soruşturmada iddianameyi tamamladı.
Seçime girmek zorunda kaldı.
Sayın Genel Başkan,
İddianamede Ekrem İmamoğlu'nun yanı sıra İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ve CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in de aralarında bulunduğu 12 kişi sanık olarak yer aldı.
Sayın Özgür Özel 812.
Siyasi Partiler Kanunu'nun 112. maddesinde yer alan oylamaya hile karıştırma suçlamasıyla 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası istendi. Savcılık sanıklar için siyasi yasak da talep etti. İddianamede eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu mağdur, eski CHP Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise şikayetçi olarak yer aldı.
Konuşmaya çıkarlardı değil mi beyler? Efendim bu...
İddianamede şüphelilerin kurultayda Genel Başkan adayı Özgür Özel lehine oy kullanılması için bazı delegelere para verdiği, adaylık vaatlerinde bulunduğu ve iş imkanları sağladığı ileri sürüldü.
hani seçimlere 2 gün kala.
Sanıkların ayrıca birinci tur oylama sonrası Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylıktan çekildiği yönünde asılsız açıklamalarla ikinci tur oylamayı etkilemeye çalıştıkları iddia edildi.
Ya çipin yatırımını yapacağız.
Türkiye
Soruşturma kapsamında ifade veren tüm sanıklar iddiaların asılsız olduğunu belirterek suçlamaları reddetti. Eski Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve bazı delegeler Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4-5 Kasım 2023 tarihlerindeki kurultayının iptali için mahkemelerde dava açmış, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da soruşturma başlatmıştı.
anladı karışlarım.